Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sol elimde GanGan Galaxy takımı, sağ elimde de Dark Nebula üyeleri var ve bu iki takımı kapıştıracağız arkadaşlar. Bakalım hangi takım kazanacak göreceğiz. Şöyle ortaya atıyorum. Bunları rastgele eşleştireceğim. Öncelikle bir Dark Nebula takımını tanıyalım. Şöyle Evil Gemios var. Daha sonra Lightning ldrago var ki biliyorsunuz zaten Dark Nebula takımının en güçlü Beyblade'i. Daha sonra Poison Serpent var. O da bence Lightning L-Drago'dan sonra en güçlü olan diyebilirim. Daha sonra da takımın kurucusu olarak adlandırabileceğimiz Wolf var. Bu da Zigurla'nın Beyblade'i hatırlarsanız. Bu şekilde şimdi bir de GanGan Galaxy takımına bakalım. GanGan Galaxy biliyorsunuz Japonya'nın takımı. Şöyle Flame Libra var. Daha sonra Earth Eagle var. Rise Striker ve Galaxy Pegasus. Bu arada Flame Libra da daha önce Dark Nebula'ya dahildi. Fakat daha sonrasında biliyorsunuz yaşadığı bazı problemlerden kaynaklı bu gruptan çıkmak zorunda kalmıştı. Neyse, şimdi arkadaşlar ben rastgele eşleşmeleri yapacağım ve birinci karşılaşmanın eşleşmesini size göstererek kapışmalara başlayacağız. Kapışmalara geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz kanalda bir katıl çekilişi var ve bugün bu katıl çekilişe katılmanın son günü, hatta son saatleri diyebilirim. 26 Temmuz'dayız bugün ve 26 Temmuz'un 11.59'una kadar bu çekilişe hala katılabilirsiniz. Bu çekilişin ödülüne elimde gördüğünüz Takara Tomy marka Meteor ldrago Absorb bu şekilde görünüyor. Ortalama piyasa değeri 2000 ila 2500 arasında. Çekilişe nasıl katılıyorsunuz? Kanala katıl kısmından üye oluyorsunuz ve bu şekilde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Ekrandaki gördüğünüz üyeliklerden herhangi bir tanesini aldığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Aldığınız üyeliğe göre de size çekiliş hakkı tanımlanıyor. Ve o çekiliş hakkı da çekilişte isminizin kaç kere yazılacağı anlamına geliyor aslında. Bu şekilde olacak. Ve bu gece açıklanacak çekiliş arkadaşlar. 12'den sonra çekilişi açıkladığım videoyu paylaşmayı planlıyorum. Bu şekilde yani çekilişe katılmak için son saatleriniz ve kanaldaki son Meteor ldrago Absorb şu anlık. O yüzden kesinlikle katılmalısınız. Unutmayın. Şimdi ilk karşılaşmaya geçebiliriz. İlk karşılaşma Rise Striker'la Dark Wolf arasında olacak. Rise Striker bir atak türü, Dark Wolf ise bir denge türü. Rise Striker'ın da atak olduğuna bakmayın, o da tıpkı bir denge türü gibi kapışıyor. 3 olan kazanacak. Bakalım hangisi kazanacak? Kazanan da bildiğiniz gibi takıma puanını getirmiş olacak. Birinci tur.
Oo, sağlam bir vuruş. Dark Wolf saldırıyla başladı. Rise Striker şimdi atağa kalkıyor. Etrafta biraz döndü. Şimdi sakinleşti ve çarpışmaya devam ediyorlar. Oo, Dark Wolf mükemmel bir vuruşla Rise Striker sahanın dışına yolladı ve 1-0 öne geçti. İkinci tur. Oo, yine sağlam vuruşlar görüyoruz. Dark Wolf saldırıyor sanki. Daha çok. Şimdi biraz sakinleştiler. Ama her an patlayıcı vuruşlar gelebiliyor. Bu arada arkadaşlar içeriğin fikrini beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Neyse, konuşmama şimdi devam edeceğim. Rise Striker skoru 1-1 yaptı. Eğer fikri beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Çünkü ona göre Dark Nebula'yı diğer Beyblade takımlarıyla kapıştıracağım arkadaşlar. O yüzden içerik hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Skor 1-1 oldu. Üçüncü tur. İki denge turu birbirine. Rise Striker denge türü değildi işte. Denge türü biliyorsunuz yani. Atak türü böyle mi olur? Birbirlerini tartıyorlar sahada. Şimdi sağlam bir vuruş geldi. Dark Wolf atağa kalktı. Dark Wolf güzel vurdu. Hala saldırmak istiyor, ısırmak istiyor Dark Wolf. Striker daha dayanıklı görünüyor şu an için. Ama hiç belli olmuyor. İkisi de birbirini yokluyor ve Striker skoru 2-1 yaptı. Dördüncü tur. Bakalım yine birbirlerini tartıyorlar sahada. Hangisi daha güçlü, hangisi daha sağlam kalacak sahada onu göreceğiz. Sizce arkadaşlar Dark Nebula takımı mı kazanır yoksa GanGan Galaxy takımı mı kazanır? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Hem de bu şekilde destek vermiş olursunuz. Evet, şimdi ilk temaslar geldi. Rise Striker kazanırsa GanGan Galaxy takımına bir puanı getirecek. Çok diğer 2-3 karşılaşmaya göre çok sakin oldu bu. Oo, sağlam bir vuruş. Striker yalpalıyor ama Dark Wolf da yalpalıyor. Hangisi kazanacak derken Dark Wolf skoru 2-2 yaptı. Mükemmel bir beraberlikle devam ediyor. 5. tur. Dark Wolf sağlam bir vuruş. Rise Striker atağa kalktı şimdi. İkisi de birden atağa kalktı ama Rise Striker çok daha hızlı kauçuk performansı sayesinde. Şimdi Dark Wolf daha hırçın. Rise Striker sakinleşti. Dark Wolf'dan ufak bir temas. Devam ediyor temaslara. Şimdi sakinleştiler. Oo, patlayıcı bir vuruş. İkisi de son anda kurtuldu diyebilirim. Sanırım Striker burada kazanmaya yakın. Dark Wolf yalpalamaya başladı. Ve Rise Striker 1-0 ne 1-0 3-2'lik skorla takımını yani GanGan Galaxy'yi 1-0 öne geçirmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. İkinci karşılaşma Evil Gemios'la Flame Libra arasında olacak. Bakalım hangisi kazanacak göreceğiz. Birinci tur. Evil Gemios da tıpkı Dark Wolf gibi bir denge türü. Hem ataklar hem defans içinde barınıyor. Libra ise bir dayanıklılık türü. O çok daha sağlam bir dönüşe sahip. Evil Gemios'un vuruşlarıyla onu alt etmesi lazım. Ama şu an için öyle güçlü, yırtıcı bir vuruş göremedik Gemios'tan. Şimdi alttan birkaç vuruş geldi. Güzel. Gemios alttan vurmayı hedefliyor. Güzel bir vuruş ama kendi dengesi bozuldu. Ve Flame Libra 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Evet bakalım. Gemios şimdilik sakin görünüyor. Güzel bir vuruş. Güzel bir vuruş daha. Flame Libra'nın dengesi biraz bozuldu. Şimdi alttan saldırılar Gemios'tan. Flame Libra iyice dengesi bozuldu. Alttan saldırıları yemeye devam ediyor. Bu onun için çok kötü. Dengesi çok fazla bozulacak. Ki bozuluyor da zaten. Gemios çok güçlü vurdu. Artık başa başlar. Hatta Flame Libra çok fazla yalpalıyor da diyebilirim. Skor 1-1'e doğru gidiyor. Bakalım hangisi kazanacak. Libra epey bir yalpalıyor. Her ne kadar dayanıklılık türü olsa da Evil Gemios çok güzel yerlerden saldırdı. Ve Gemios skoru 1-1 yaptı. Üçüncü tur. Oo, Flame Libra sahaya girer girmez Evil Gemios'u saha dışı yaptı. Güzel bir vuruşla burada skoru 2-1 yapıyor hızlı bir şekilde. Dördüncü tur. Gemios hırçın başladı başlangıcı, şimdi sakinleşti derken Flame Libra güzel bir savunmayla burada 3. puanını da alıyor ve GanGan Galaxy takımına 2. puanı getiriyor. 3-1'lik skorla yendi ve gördüğünüz gibi GanGan Galaxy takımı 2-0 öne geçti. Şimdi 3. karşılaşma Poison Serpent vs Galaxy Pegasus. Poison Serpent'ın enerji halkası biraz farklı olabilir. Tabii Facebolt da farklı. Elimde bu parçalar vardı. Bir kendim birleştirdim yani. O yüzden farklılık var. Şimdi kapışmaya geçelim. Buraya kadar izlediyseniz bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Birinci tur. Galaxy Pegasus çok güzel bir vuruşla 1-0 öne geçiyor. İkinci tur.
Pegasus bu sefer gücünü sanki biraz kenarlarda harcadı gibi oldu. Bu arada arkadaşlar yarın buzlu sahada video gelecek. Buzlu sahada yapmamı istediğiniz çarpışmalar veya fikirler varsa yorumlara yazın. Ona göre bekliyorum fikirlerinizi. Saha şu an buzdolabında duruyor. Etlerin, kurban etlerinin yanında. O dondurma kabında saklanan sarmanın yanında duruyor. Ve Poison Serpent Galaxy Pegasus'un saldırılarından kaçınarak skoru 1-1 yaptı. Üçüncü tur. Pegasus bu sefer sağlam geliyor. Ve güzel bir vuruşla Poison Serpent'ı alt etti. Skor 2-1 oldu. Dördüncü tur. Güzel bir vuruş. Devamı da geliyor. Ama Poison Serpent sahada kalmayı başardı. Ve sanırım burada skoru alacak. Evet, güzel bir video. Şu an iyi ilerliyor bence. Sıkıcı karşılaşma şu ana kadar görmedik. Umarım da görmeyiz. Nazarım değmez. Çok sıcak hava, o yüzden sürekli su içiyorum. Ve Poison Serpent puan alarak skoru 2-2'ye taşıdı. Şimdi son karşılaşmaya geçiyoruz. 5. tur. Galaxy sağlam saldırıyor. Ve güzel bir atak kombosuyla puanı aldı. Poison Serpent 3-2'lik skorla Galaxy Pegasus'a yenildi. Ve GanGan Galaxy takımı 3-0'lık skorla öne geçti. Ve aslında GanGan Galaxy takımı şu an Dark Nebula'yı yenmiş oldu. Fakat Dark Nebula'nın yıldızı en sona gelmişti. En sona saklanmıştı. Şimdi Lightning ldrago vs Earth Eagle. Bence bu arada normal Beyblade olarak, anime özelinde değil. Normal yani gerçek hayattaki Beyblade'ler olarak Earth Eagle'da GanGan Galaxy takımının en iyisi. Lightning ldrago'da Dark Nebula'nın en iyisi. Mükemmel bir kapışma olacak diye umut ediyorum. Bakalım hangisi kazanacak göreceğiz. Şimdi ilk turla başlıyoruz. Bu arada buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Birinci tur. Lightning mükemmel bir saldırı ve Eagle'ı sahanın dışına yolluyor. Skor 1-0 oldu. Biliyorsunuz bu eşleşme daha önce metalfusion sezonunda olmuştu ve ondan sonra Tsubasa'nın içine karanlık güç girmişti hatırlarsanız. Bakalım bu karşılaşmada da öyle bir şey görecek miyiz? İkinci tur. Lightning yine sağlam saldırıyor. Çok iyi vuruşlar. Eagle dayanamadı. Lightning ldrago mükemmel saldırılarla skoru 2-0 yaptı. Kazanmaya çok yakın artık. Bakalım ne olacak? Üçüncü tur.
Lightning yine sağlamsa geliyor. Sağlam vuruyor. Oo, sağlam bir vuruş. Ve 3-0'lık skorla Earth Eagle'ı yenmiş oldu arkadaşlar. Benim gözümde GanGan Galaxy takımının en iyi Beyblade'ini hiç fire vermeden namağlup bir şekilde yendi. 3-0'lık skor. GanGan Galaxy takımında yenilen tek Beyblade Earth Eagle ve Lightning ldrago sildi süpürdü diyebilirim. Ama bu silme süpürme maalesef hiçbir işine yaramadı. Çünkü takımındaki diğer Beyblade'lerin hepsi GanGan Galaxy takımına kaybettiği için toplam skorda GanGan Galaxy 3, Dark Nebula 1, yani GanGan Galaxy bu karşılaşmayı, bu videonun konseptini kazanmış oldu arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. İzlerken eğlendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumu da neyle alakalı yapabilirsiniz? Video ile alakalı yapabilirsiniz. Bu seri devam etsin mi? Başka Beyblade takımlarıyla Dark Nebula veya başka bu tarz takımları kapıştırayım mı? Bununla alakalı bir yorum yapabilirsiniz. Üçüncü seçenekte dediğim gibi yarın bir buz sahada video çekeceğim. Ondan kaynaklı buz sahada ne tür video çekebilirim? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sorularım bu kadar yani. Dediğim gibi umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Video bitti. Görüşürüz. Bye bye.